Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Scary Teacher 3'te oynuyorum ama arkadaşlar geçenki bölümde biliyorsunuz bunu atmıştık abi. Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa. Hadi göreceğiz bu sefer. Oo, romantik.
I have cooked your favorite soup.
Öğretmenim, öğrencilere gelince böyle değilsiniz. Sopayı vuruyorsunuz. Ayıp ya. Abicim senin miden gitti.
Stupid Francis! How dare
Francis ne yaptın oğlum? Lan öğretmen adamı bayılttın lan. Ve arkadaşlar biliyorum ben sözümü tutarım. Geçen bölümde demiştim. Devamı yakında gelecek demiştim ve geliyor şu an. Home dedik abi. Aa! Devamı yakında kanalımda demiştim ben. Ve geldi. Aa! Ya şimdi yine Winter Spike'lıyız. Bunu yaptık. Oh man, bu bölümdeyiz. Ve arkadaşlar biliyorsunuz bu şey chapter'da bitirmemize 3 bölüm kaldı. 3. Winter Gone Bad. Yeah dostum.
Çocuklar yolculuğunuzu çizmeye
Ya! Oğlum bu reklamlardan bıktık lan. Bıktık. Ve yeni chapter'a hoş geldiniz beyler. Bu arada bu videoyu, hatta bu bölüm bitince direkt videoyu bitireceğim. Allah! ZB2 oynuyorlar ya.
My house.
Tam benim kafadan ha çocuklar.
Put this in the oven for me, will you, Francis?
Aslında çocuklar kaşınmış da bir şey de yapmamış ki. Ha, kurabiye istiyor canları. Kızmamış ki.
Çocuklar
Kralsın lan Scary Teacher. Oğlum ilk defa iyi gördüm lan. Bir şey de bunun son bölümünde Scary Teacher'lar herhalde bunlar samimilik. Selamünaleyküm, ben Kefu Paşa. Ablacım sakin ablacım ya. Misafir gelince böyle değilsin. Oğlum egemenlik kayıtsız şartsız milletimdir. Bu arada yarın 23 Nisan özel video gelecek, haberiniz olsun. Ve bir şey daha söylüyorum arkadaşlar. Bizim kanalımız bir yaşına çoktan girmiş. Yani Ramazan ayında girmiş. Benim haberim yok. Neden haberim yok? Unutmuşum çünkü arkadaşlar.
Ama 1,5 yaşına girdiğinde kesinlikle video gelecek. Unutturmayın arkadaşlar.
I will punish you, you little rascal.
Yumurta atsana lan, atamıyorsun değil mi? Seni. Git artık evine, git git, video bitecek. Defol. Defol. Beni göremiyor değil mi? Oğlum nasıl görüyor ya? Geri alın göstereceğim de. Oğlum bakın şuraya giriyor. Giriyorum bir anda uçuyor. Arkasını görmüyor bile. Öğretmenlerim var ya, yani arkada da gözleri var derler. Analarımız babalarımız. Şimdi inandım he. Oyunun adı da korkunç öğretmen de hiç korkunç değil. Ben buna bir yağmaladım mı? Ha, matkabı da o iş. Matkap. Det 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 det. Matkap değişim. Ben niye buna matkap diyorum abi? Şimdi yukarı çıkmak lazım abim. O yüzden abim ZBK oynuyoruz abim.
There goes that stupid bell again.
Ablacım in artık ya. Bir şey diyeyim, ben böyle zile bastım, hadi misafirim böyle canım yiyecek bir şeyler çıktı. Öğretmen zengirdi. <laughs> Neyse boş verin. Dedim öğretmene misafirliğe geldim. Tamam mı? Böyle 2-3 sohbet edeceğim. Bakın nasıl yürüyor. Sonra beni gördü. Beni dövecek öğretmen haliyle uçarak arkasına bile bakmadan geliyor lan. Az misafirperver ol be. Oğlum ne oluyor? Agalar tavana çıktım. Oğlum oyun döndü. Şey diyeyim, mağri bir oyun döndü. Ben bir kapataç yapayım mı diyeceğim. Neyse arkadaşlar ben gelip geliyorum birazdan. Ve arkadaşlar oyunu en baştan başlattım, öyle arayış yapıyordum. Burada şeyi buldum arkadaşlar. Find the cardboard. Şimdi de o kilerdeki şeyleri kes diyor arkadaşlar. O zaman şimdiki hedefimiz kiler arkadaşlar. Çok gözükmeden şöyle gideceğim. Hiç merdiven merdiven uğraşmayacaksın. Atlayacaksın abicim. Size abi tavsiyesi. <laughs> Onu daire keseceğim tabi. Bu arada bunu yanlışlıkla üçgen kesenler var. Ya rastgele kesiyorlarmış onlar da. Arka burası önemli. Vallahi bayağı önemliymiş. Ben de başlarda öyleydim. Rastgele kesiyordum da hiç hatam olmadı bunda galiba. Üste mi çıkıyoruz? Çıkalım. Aa, taş var arkadaşlar orada. Hatırlıyorum hatırlıyorum, taş vardı. Bu bölümde taşlar bir işimize yarayacak bizim arkadaşlar. Sprey gibi bir şey lazım bir de. Sesim bu arada az kısık arkadaşlar. Kaç gündür de video atamıyorum. Az hastayım, kusura bak. Kusura kalmayın arkadaşlar. Bathroom'da yoktur bir şey. O büyük ihtimalle mutfaktaydı ya benim aradığım şey. İyice bir üstü gezelim de. Aa, bakın bu. Hangisi? Çok pis yanılttın beni Mrs. T. Arkadaşlar kusura kalmayın ama bunu da YouTube'dan bakmam gerekiyor. Yoksa iş bitti.
My beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Şimdi oradaki taşları alıp bunların üstüne yerleştireceğiz arkadaşlar. İyi izleyin. Şöyle yerleştirdik mi? Bunları alacağız arkadaşlar. Üstüne de yine sprey sıkın diyor arkadaşlar. Spreyi de sıkacağız da hangisi işte sıkıntı orada ya. Spreyi sıkacağız. Değişecek bunun şekli şemali. Mutfakta sıkıyorduk büyük ihtimalle. Sonra da onları kurabiyelerin yerine değiştireceğiz. Olay bu ama işte ben bir izleyip geleyim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Güle güle.